Bak kızım, bu yemeğe davet ettik diye kesin bir şey yok. Biraz konuşun, anlaşın. Bakarsın içi dışı gibi değildir. Başka hesapları vardır.
Tamam amca, siz merak etmeyin.
Ne olabilir ki baba? Ee, yani Halil Bey Muazzez'i sevmese niye evlenme teklifi etsin?
Şayeste ablam doğru söylüyor amca. Halil beni seviyor.
Hem bir art niyeti olsa efendi gibi evleneceğine gönlünü eğlendirir değil mi? Neler görüyoruz neler.
Orası da doğru ya.
Muazzez, sen bu akşam için ne giyeceksin? Eğer ütü falan lazımsa Emine'ye söyle halletsin.
Ütüye gerek yok. Dolaptakilerinden birini yerim işte.
Aa, olur mu öyle şey? E biraz özenmen lazım. Şöyle saçını başını da düzelt, birazcık allık sür, yüzüne renk gelsin. İstersen benim malzemelerimi kullanabilirsin.
İyi. Ben hazırlanayım.
Heh, şöyle.
Allah sonumuzu hayretsin.
Eder babacığım eder. Siz tasalanmayın. Öyle şüphelerle şimdi taze nişanlıların gecesini karartmayalım değil mi?
Haklısın kızım.
E, Namık'la Sait de gelmedi hala. E, şimdi Halil Bey'den sonra gelmezler inşallah. Ayıp olur.
Sait için emin değilim ama Namık yapmaz öyle şey.
Ben gidip sofrayı hazırlayayım.